Arkadaşlar şimdi Android'de program geliştirebilmek için burayı dinleyin. Eclipse isimli bir yazılım kurmanız gerekiyor. Eclipse. Eclipse Java, çok güzel bir Java editörüdür. Java geliştiriciler ekseriyetle kullanmış olduğu editördür. Android Developer Tools başlığı altında 3 paket haline getirdim. Yani kurmanız gereken paketleri bunun içerisinde tek bir dosya haline getireceğiz. Bakalım sizin bilgisayarınızda çalışırsa o şekilde yapacağız. Yoksa hangi yazılımları indireceksiniz? Eclipse'i indireceksiniz. Eclipse'i indireceksiniz. Daha sonra Android SDK Manager'ı indireceksiniz. Eclipse, Android SDK Manager'ı indireceksiniz. Bir de bunlarla ilgili Android ile ilgili çeşitli güncellemeler var. O güncellemeleri indirmeniz gerekiyor. SDK Manager'ı indirdiğiniz zaman buna bağlamanız falan gerekiyor. Eclipse'de bunu bir ilişkilendirmeniz gerekiyor falan, bir yığın işlemi var. İnternette de bulursunuz bununla ilgili. Android'in hangi platformunu kullanacaksınız? SDK'de bu konuda ben Android geliştiricisiyim. Android'in şu temelini kullanıyorum anlamına gelmektedir. Bakın bir sürü çeşitli şeyler var. Android ile alakalı çeşitli şeyler var. Çeşitli klasörler var. 1.5'ten tutun, Android 1.5'ten tutun, Android 4.2.2'ye kadar hepsi var. Biz onu indirmişiz. SDK platformlarında onu indirmişiz. Birçok ek yapıları indirmemişiz. Mesela Google App'i indirmemişiz. Ama ihtiyacımız varsa Google App ile ilgili bir yazılım geliştireceksek cep telefonuna bunu indirmemiz gerekiyor. Çünkü Google aplikasyonunu kullanıyor vesaire. Buna benzer birçok şey indirilmemiş. Biz şu anda indirileceğimiz en minimum ihtiyacımız olan şeyleri indirdik ve bunda paket boyutu 408 MB falan. Şimdi bunu indirdikten sonra, yani bu programları çalıştırdıktan sonra esasında biz nasıl bir program geliştireceğiz? Biz onu göstereyim. Şimdi ekranımız bu. Karmaşık gibi duruyor ama aslında basit bir ekrana sahip. Paket Explorer'ımız var burada. Paket gezginimiz var. Yani çalışma dosyalarımızın klasörleri yer alıyor burada. Daha sonra bir de çalıştırmayı yapacağımız uygulamayı emülatör çalıştırıcımız var. Yani şimdi biz uygulamayı yaptık. Uygulama nasıl çalışıyor? Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bakalım nasılmış dememiz için ne yapmamız gerekiyor? Bir Android telefonu atmamız gerekiyor. Pardon, Android cihaza atmamız gerekiyor değil mi? Bunun için zırt pırt cep telefonunu bağlayıp ona atıp onunla bakıp aa bu böyle miymiş, aa bu şöyle miymiş falan filan mı dememiz gerekiyor, yoksa emülatör mü kurmamız gerekiyor? Evet, bunun için de Android Virtual Device Manager isimli kısma tıklıyoruz.
Bu benim bildiğim pakette. Eğer bu olmazsa size uzun yolu anlatacağım. Bu kısa yolu. Şimdi bununla ilgili ben oluşturmuş olduğum Android aygıtımı sileyim. Burada aygıtlar var. Bizim oluşturacağımız aygıtlar var. Birden fazla aygıt oluşturabilirsiniz. New düğmesine tıklayın. Buradan aygıtınıza bir isim vermeniz gerekiyor. Takma isim. Esasında bu sizin sistem kaynağınızı kullanacak. Fakat klasör adı Türkçe karakter içermemesi ve boşluk içermemesi gerekiyor. Pardon, AVD. Android Virtual Device aygıt ismi Türkçe karakter ve boşluk içermemesi gerekiyor. Mesela biz ne diyelim? İşte aygıt diyelim. Aygit yazmamız lazım. Aygıt değil. Tamam mı? Şanlıurfa yazarken Sanliurfa yazacaksın. Tamam mı? Bunu yazdık. Device'ımız, bakın burada tanıdık isimler var. Galaxy Nexus, Nexus, Nexus One. Ondan sonra 10 inçlik bir tablet görünümü. Ama size şunu söyleyeyim. Emülatör sizin sistem kaynaklarınızı kullandığı için, yani sizin işlemcinizi, sizin RAM'inizi kullandığınız için kalkıp da 10.1'lik bir tabletle emülatör çalıştırmak yerine 2.7'lik bir QVGA'lık küçük bir Android telefon boyutundaki emülatör çalıştırmanızı tavsiye ederim. Neden diyeceksiniz? Daha hızlı çalışıyor. Bunu yazdıktan sonra bu aygıtımız için gerekli olan RAM miktarını buraya girebilirsiniz. Veya bakın burada ne var? Front camera, back camera. Ön kamera, arka kamera. Yani kamerayla ilgili çalışmak isterseniz kamerayı yapabilirsiniz. Peki aygıtımızın kamerası nerede olacak? Bizim webcam'imiz varsa o olacak. İki tane webcam'imiz varsa ön kamera, arka kamera, böyle bazı mesela atıyorum rehber uygulamalar yapmanız icap ettiği zaman bu tarz uygulamalara da gereksinim duyabilirsiniz. Ama şu anda biz kamera kullanmayacağız. Memory Options'ta RAM miktarını artırabiliriz. 1 GB da yapabiliriz. 512 olarak kaldırabiliriz. Internal Storage. Ne demek bu?
İç hafıza.
Dahili hafıza. Dahili hafıza var ya, Android'deki dahili hafıza bölümü. SD kart. SD kartı da harici hafıza var ya, uygulamalarımızın depolandığı yer ekseriyetle. Mesela indirme yapılıyor, download yapılıyor. Nereye yapılıyor? SD karta yapılıyor. Dolayısıyla buraya bir şey girmemeniz durumunda ne olacaktır? Siz bir uygulamayı yükleyemeyecek hale geleceksiniz. Onun için buraya da şöyle kestirmeden bir 200 MB'lık verelim. OK butonuna bastık. Geri kalanı ıvır zıvır işlemler, yani sizi ilgilendirmeyen işlemler. Buraya bir tane aygıt isimli bir AVD geldi mi? Artık buna AVD diyelim, emülatörümüz ve start diyoruz. Start dedikten sonra bu çıkan pencerede launch tıklayalım. Hemen basit anlamıyla bir bakalım. Bakın şu anda ne geldi? Telefon düğmeleri geldi. Genelde dokunmatik olacak bu. Bakın burada bir ne çalışıyor? Emulator İsimli bir program çalıştı. Evet, meşhur Android yazımız geldi. Şu anda Android cihazımız yükleniyor. Ne yükleniyor? RAM belleği yükleniyor. Android işletim sistemi, pardon. Cihazımızda bir RAM var, bir işletim sistemi, bir çekirdek var. Kullanılabileceği bir CPU var. Onu da göstereyim size. Bu arada bu pencereyi yitirdik. Nereden gireceğiz? Project, pardon, Window, Android Virtual Device Manager'dan gireceğiz. Bakın burada işlemcimiz ARM, yani mobil cep telefonları için kullanılan işlemcidir esasında. Bakın burada edit dediğimiz zaman burada CPU seçimi ARM olarak seçtik. Çünkü seçim yok burada. Bunun sebebi şu. Biz esasında Windows bölümünden SDK Manager'a girdiğimiz zaman sadece tek bir CPU seçmiştik. Yani indirirken ona göre bir SDK seçmiştik. Belki bazı CPU'lar daha hızlı çalıştırabilir ama bu seçili çok önemli değil. Buradan birçok işte CPU şeyleri falan var. Farklı Natista mesela Intel x86 Atom System Image. Bu ne yapıyor? Intel x86 işlemciyi göstermeyi sağlıyor. Öyle bir seçim sağlıyor. Şu anda aygıtımız hala çalışıyor. Bir defaya mahsus çalıştıracağız. Çalıştırdıktan sonra kapatırsanız tekrar aygıtı fişini çekmiş olursunuz. Aygıtın fişini çekmeden bekletin orada. Uygulamamızı bir defa çalıştırdıktan sonra bundan sonraki aşamalarda buradan yükle diyeceğiz. Bu aygıta yükleyecek. Oradan bakacağız acaba nasılmış diyeceğiz. Bu arada Logcat bölümüne girerseniz bakın burada bir şeyler yapıyor. Şu anda cihazımıza yüklemeler yaptığını gösteriyor. Bakın sistemin yüklemeyle alakalı loglarını atıyor. Biraz daha alt seviye bir dildir. Yani hangi yan uygulamaların yüklendiğini gösteriyor. Android bu şekilde devam ederken Windows başlıyor ya hani veya işte Macintosh başlıyor ya. Aynı o şekilde Android de bu şekilde başlıyor. Yani boot ediyor. Aynen dediğim gibi boot ediyor. Şu anda işletim sistemi, yani bu bir işletim sistemidir. Ona göre cep telefonunuzu açma süreniz ona göre uzundur. Yani diğer telefonlara göre pat diye açılmaz. Uzundur. Bu uzun olmasın ama esas şey de nedir? RAM bellekle çalışması. RAM belleğe ihtiyaç duyması ve bilgilerin normal depolama biriminden RAM belleğe aktarımının sağlanması. Evet, bir müddet bekleyeceğiz. Bu bekleme işlemi bittikten sonra Android aygıtımızı kullanacağız. Zaten bize normal bir ekran gözükecek.